Arkadaşlar tekrar merhaba. Soketin grubunu komple söktükten sonra soketlerin yerinden çıkarılması ile ilgili bilgi vereceğim. Bu video onun için. Gördüğünüz gibi sökmeden önce bir öncelikle göstereyim. Soketin tamamı, cam düğmelerinin soketinin tamamı şu şekilde görünüyor. Ve arka tarafta bir boşluk var. Ön tarafa doğru yaslanmış durumda. Pozisyon böyle olmalı. Pozisyon bu şekilde olmalı. Bazı Vaneocu arkadaşlar bunu bir elektrikçiye götürdüğünde bazen ters takabiliyor. Şu kısım daha geride, şu boşluk kısmı önde olabiliyor. O zaman camın açma ve kapatma yönleri çok doğru olmayabiliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Aynı zamanda bu soketi hiç sökmeden önce kablo bağlantılarını çıkartmamız lazım. Onun için de şurada bir tırnak var. Bu tırnağı itip, şuradaki tırnağı itip, şöyle tırnağı itip sonra bunu öne doğru çekeceksiniz arkadaşlar. Açılış şekli bu. Görüyorsunuz şurada bir tırnak var. Bu tırnak geriye doğru itildiğinde soket dışarı doğru çıkıyor. Diğerini de aynı şekilde ileri doğru itip geriye doğru çekeceksiniz. İkisi de çıkacak. Sağı solu karıştırmamanızda fayda var. Bende beyaz bantlı olan sağ camdı. Değiştirirsiniz isterseniz yanlışsa da. Şimdi bu kısmın şu soketlerini cam düğmelerinden nasıl ayıracağız onları söyleyeyim. Onun için de arkadaşlar şöyle cam düğmesinin tam soketin dibinden, bakın cam düğmesinin içine değil, cam soketin dibinden ana sokete bir aralık var. Bu aralığa sokup hafifçe kendinize doğru alttan da çekerek şurayı şu şekilde kendinize doğru çekeceksiniz arkadaşlar. O zaman çıt diye açılıyor. Birincisi açıldıktan sonra şimdi ikincisini de azıcık şöyle ileri doğru ittirdiğimde soket gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Yani buradan da anlatırsam şuraya bastırdım ben. Şuraya bastırdım tam. Şuraya bastırmayın. Burası cam düğmesinin kendisini açıyor. Bir ilerideki şu kısma bastırırsanız şuradaki iki tırnağı kurtarmış oluyorsunuz. Diğer tarafta da şu araya sokmuyorsunuz bıçağı. Şuraya sokuyorsunuz. Şurayla şurasını kurtardığınızda soket elinize geliyor. Soket elinize geldikten sonra cam düğmesinin sökülmesi ve takılması ile ilgili başka bir video yapmıştım zaten. Onu da izleyebilirsiniz. Teşekkürler.